Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kümesimin yanına yapmış olduğum, kendi yaşadığım odayı sizlerle paylaşacağım. Onun tanıtımını yapıp bu görmüş olduğunuz odanın maliyetini sizlerle paylaşacağım. Odamın dışarıdan görünüşü bu arkadaşlar. Yüksekliği yaklaşık üç metre. Ee, uzunluğu da arkadaşlar sekiz metre tam tamına. İç eni de dört metre. Zaten hava karardığı zaman odamın içerisini sizlere tanıtacağım. Daha net gözükecek. Şebeke görüyorsunuz. Pencere şebekeleri. Kapım demir. Yine içeride de pencerelerim var. Onların da şebekeleri bu şekilde gözüküyor. Bilginiz olsun. Önünde kocaman bir asma çardağı var. Altında rahatlıkla oturup hayvanlarımı izleyebiliyorum. Tek bir kişinin yaşayabileceği mükemmel bir oda. İçerisinde yok yok her şey var. Tuvalet, banyo, e, giyinme yeri, e, mutfak, oturma alanı, çalışma masasını bile dahil her yeri kaplayan tek bir oda. E, bir kişi rahatlıkla bu odada yaşayabilir. Ölçülendirmeyi ve fiyatları size paylaşmadan önce bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar da kanalıma abone olsunlar. Yakında çekiliş videolarım olacak. Bu videoları kaçırmasınlar. Evet arkadaşlar, odama girdim. Odamın nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Daha sonra bu odanın maliyetini sizlere anlatacağım. Öncelikle günümü geçirdiğim kısım burası. Yatağım burası. Büyük bir televizyonum var. Klimam var. Videolarımı hazırladığım köşe burası. Bilgisayarım, başucumdaki komodin şu şekilde. Kapıdan girer girmez bir tane vestiyerim var. İçerisi inanılmaz düzenli sanırım. Onu da sizlere paylaşayım. Umarım düzenlidir. Evet. Annem sağ olsun. Düzenli. Burada da kıyafetlerim, ayakkabılarım. Ortada bulunan palet masayı ben yaptım. Altı tekerlekli. E, L koltuğum bu şekilde açılabiliyor. İki kişilik ya da üç kişilik yatağa dönüşebiliyor. Hatta önündeki pervazı da burada. Önüne masayı çekip bunu kendi yerine aldığım zaman ayaklarımı uzatıp çok rahat bir şekilde televizyonumu izleyebiliyorum ya da sinema filmini izleyebiliyorum. Görmüş olduğunuz bu köşe mutfak. Mutfak dolabım bu. Üst dolabı da bu arkadaşlar. Odamı ince ayrıntısına kadar sizlerle paylaşıyorum. Burada bir erzak dolabım var. Burada fırınlı ocak. Burada da buzdolabım var arkadaşlar. Mutfak kısmım da bu şekilde. Bu kapıyı açtığımız zaman tuvalet ve banyoya girmiş oluyoruz. Banyom şu şekilde.
Burada da yine hazırlanmak için kullandığım ayna var ve dolabı var arkadaşlar. Ayrıyeten de çeşmemiz var. Kısacası ihtiyacımız olan her şeyi karşılayabileceğimiz bir odam var. Tamamen dayalı döşeli, hiçbir eksiği yok. Video başında bu odanın dışarıdan görünüş halini sizlerle paylaştım. Şimdi içini de detaylı olarak sizlerle paylaştım. Gelelim maliyetine. Arkadaşlar bu odanın maliyetini parça parça sizlere anlatabilirim. Öncelikle ölçülerini vereyim. Bu odanın uzunluğu sekiz metre, genişliği dört metre, yani sekize dört toplam otuz iki metre kare olmuş oluyor arkadaşlar. sekiz metre uzunluk zaten yürü yürü bitmiyor. dört metre eni de odanın içerisine bayağı genişlik katıyor. Bilgisayarıma oturdum ve sizlere fiyat çıkaracağım. Daha önce not almıştım. Şimdi odamın malzemelerinin gider listesini sizlerle paylaşacağım. Bir de sizlerle şöyle bir konu paylaşmak istiyorum. Bu odayı ben kendi ellerimle ve iş arkadaşlarımın yardımıyla yaptım. Yaklaşık beş altı tane prefabrikçi firmayla görüştüm. Bu odaların ölçülerini vererek fiyat istedim. Duvar kalınlığını on santim kullanacaklarını söylediler. Ben on beş santim kullandım. Tavana saç tavan yapıp ısı cam koyacaklarını söylediler. Yaklaşık iki parmak kalınlığında tavanım olacaktı. Su damlası dahil her şey net bir şekilde duyulacaktı. Ve Adana'da yaşıyorum. Yazın sımsıcacık olacaktı. Ben daha farklı bir şekilde kullandım. Görmüş olduğunuz tavan sandviç panelden oluşuyor. Altında köpük var. Altında alçı tavan var ve altında yine süs tavanı var. Yani yaklaşık on beş santim kalınlığında. Böylelikle ben yağmur sesini de duymuyorum ve yalıtımım mükemmel. Pencerelerimde şebeke var. Prefabrikçiler şebeke takmayacaklarını söylemişlerdi ve fiyat olarak otuz beş milyar istediler. En düşüğü otuz milyar istedi. Ölçüleri de sekiz metreye dört metre değildi arkadaşlar. Ölçüleri de altı metreye dört metrelik odaya otuz milyar en düşük isteyen, en yüksek isteyen de otuz beş milyardı. Gerçekten çok çok yüksek bir meblağ. İçi eşyasız olarak düşünün. E, gülünç bir tutardı. Ben araştırma yaptım ve kendi ellerimle dediğim gibi iş arkadaşlarımın yardımıyla bu odayı tahminen on üç milyara bitirdim. Duvarlarım beş santim daha kalın ve tavanım on santim daha kalın. Pencerelerimde şebeke var. Şimdi gelelim bu malzemelerin listesine. Görmüş olduğunuz verdiğim ölçülerdeki odaya giden yutong ücreti, yani gaz beton duvar ücreti iki bin beş yüz yetmiş beş T L arkadaşlar.
Bunun dışında bende üç tane pencere var ve genişlikleri çok büyük. Enleri bir buçuk metre, yükseklikleri bir metre, üç tane dev gibi pencerem var. Birisi burası, biri karşıda, bir tanesi de burası. Bu pencerelerimin şebekesine toplamda kapı dahil sekiz yüz lira ödedim. Bunun dışında pencerelerim çift cam pimapen, üç tane pencereme, banyonun kapısına ve banyonun duşakabinine toplamda iki bin beş yüz elli T L ödedim. Gelelim tavandaki profilin fiyatına. Şöyle ortada göstereyim. Şu orta kısımda gördüğünüz dört santime dört santim profil arkadaşlar. Çatımda çok sayıda bu profilden var ve ben bu profillerin toplamına da beş yüz elli lira ödedim. Çatımı oluşturan sandviç panele bin üç yüz yirmi beş lira ödedim. Bu görmüş olduğunuz sandviç panelin altına alçı tavan yerleştirdim. Komple banyo dahil alçı tavan tutarım da iki yüz lira arkadaşlar. Alçı tavanla sandviç panel arasında dört santimlik bir boşluk oluştu. Bu dört santimlik boşluğa da köpük yerleştirdim. Komple odanın içerisinde yine köpük dönüldü. Onun da fiyatı yüz altmış beş lira arkadaşlar. Odamın bütün elektrik tesisatına iki yüz yirmi lira gitti arkadaşlar. Odamın su tesisatına gelir gider olarak dokuz yüz altmış lira gitti arkadaşlar. Sandviç panelin vidalanmış yerlerine ve birleşimlerine kaliteli silikon çektim arkadaşlar. Komple çektiğim silikon ücreti de seksen lira. üç tane pencere, iki tane kapı, köşementleri de yüz elli lira tuttu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz zemindeki fayans, banyodaki fayans ve banyonun duvarındaki fayansa sekiz yüz yetmiş beş liram gitti arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz otuz iki metrekare duvar örümüne toplamda bin beş yüz lira ödedim. Bu odanın görmüş olduğunuz iç dış sıvasına toplamda yedi yüz liram gitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz banyo dolabımla altlığına toplamda üç yüz elli liram gitti. Klozet takımıma da toplamda iki yüz liram gitti. Görmüş olduğunuz zemindeki fayansın ve banyonun duvarındaki fayans ustasına toplamda üç yüz elli lira ödedim. Son olarak mutfak dolabımın tamamına da bin lira ödedim arkadaşlar, montaj dahil. Anlayacağınız bu odanın geneline yaklaşık on üç milyar beş yüz T L civarında bir ödeme yaptım. Sizlere tek tek fiyatlandırmasını, hangi malzemeye ne kadar ödediğimi söyledim.
Bu odanın tamamen içine girilebilir hali. Yani mutfak dolabı, banyosu hazır, fayanslı, e, şebeke demirli, pencereli, kapılı haline size söylediğim on üç milyar beş yüz lira gitti. Gerçekten de mükemmel bir tutar. Böyle bir oda yaptıracak olan arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben artık odamın dizayn ettiğim diğer ürünlerin, diğer eşyaların fiyatını sizlere çıkaracağım. Görmüş olduğunuz, e, perdeler arkadaşlar beş yüz lira tuttu. üç tane perdeye beş yüz lira ödedim. Bunun dışında görmüş olduğunuz L koltuk şu parçası dahil toplamda bin lira ödedim. Yine görmüş olduğunuz gardıroba yaklaşık beş yüz lira ödedim. Televizyonum aşağıda zaten vardı. Görmüş olduğunuz bu klimaya da toplamda dört bin iki yüz T L ödedim. Bilgisayar masam ve ekipmanlarım zaten vardı. Yatağım zaten vardı. Görmüş olduğunuz buzdolabı zaten evimde vardı. Fırınlı ocağıma bin lira ödedim arkadaşlar. Çanak çömlek, ıvır zıvır eşyalar, mutfak eşyalarım zaten aşağıda vardı. Görmüş olduğunuz filtre kahve makineme de iki yüz elli lira ödedim. Ya diğer her şey hemen hemen hediye arkadaşlar. Erzak dolabımı sizlerle paylaşayım. Spor yaptığım için her zaman hazırlıklıyım. Erzak dolabım da bu şekilde tamamen dolu. Görmüş olduğunuz iki tane oda avizesi ve banyodaki iki tane avizeye de toplamda yüz kırk lira ödedim arkadaşlar. Bu videoyu çekmemi sizler istediniz. Ben de odamın en ince ayrıntısına kadar sizlere ölçüsünü, fiyatını yansıttım. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atabilirsiniz. Video sonunda yine yararlı videoların linkini bırakmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.